Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kapışma ligimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en sonki puan durumumuz ben otuz üç, Emre on. Ee, Emre e, takımını bayağı bir değiştirdi. Zaten logosunu değiştirdi. Milan yaptı. Ben zaten full aynı gidiyorum. Dün zaten onu da Emre'nin kadrosunu gösterirken yani görürsünüz Emre'nin kadrosunu. Ee, evet Emre, sözü sana bırakıyorum. Ne düşünüyorsun?
Evet arkadaşlar, ben artık Prime'a geçeceğim. Ya dün hatta geçen videoda dediğim gibi Eren'in kanalında ya da benim kanalımda hatta ikisine de söyledim. Ya ben artık Prime'a geçeceğim yani. Zaten güzel transferler yaptık. E, dün arkadaşlar Eren'le birlikte paket açılışı yaptık. Şey, yani paket açılışı yaptık. Ve Matthäus'u çıkardım ve Lewandowski'yi çıkardım. Tabii ki de Lewandowski yedek ama Matthäus bize çok yararlı olacağını düşünüyorum inşallah. Ve kolektif gücümüz de iki bin yedi yüz kırk beş oldu.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Emre'nin kadrosunu görüyorsunuz. Artık yani adamın ilk altısı böyle eee, şey göbekleri ve uç kısımları full yüz oldu yani. Zaten eee, üç- ilk üçü yüzdü de orta sahası da üç oldu. İlk üçü yüz oldu. Eee, bizim kadromuz da böyle. Ben bugün birazcık değişik bir kadro oynayacağım. Rice stoperde, Kante var. Messi ile Ronaldinho'yu ofansif orta sahaya koydum. E, Vlahovic'i uzun zaman sonra ilk on birde başlattım. Bir şans vermek istedim. E, Neymar sol açıkta, Mbappe de sağ açıkta. E, evet Emre, hazırsan sen de maçımıza geçelim. E, bakalım bu heyecanlı maçta Emre'nin yeni transferi Mateusz iyi işler çıkarabilecek mi?
Evet. Arkadaşlar vallahi heyecanlıyım yani. Neden içimde heyecan var böyle. Ya yenmek istiyorum arkadaşlar. Yani cidden yenmek istiyorum. O ligi çevirme gibi bir düşüncem var. Bu arada Eren sen kaçtın? otuz muydun?
Yo, ben dün otuz üçtüm. Dün otuz üç oldum. Sen de onsun zaten.
Evet.
Evet arkadaşlar, Muer Arena'dayız. Ee, bize dün talihsizlikten dolayı birazcık kötü geldi ama inşallah bu maçı kazanacağız ve galibiyet serisi tekrardan oluşturacağız.
Hadi bismillah.
Maçımıza başladık. Ee, öyle küçükten biraz kasma girdi. Evet, aktardık paslarımızı.
Aman.
Neymar iyi de ama geçmedi.
Ruben Dias. İnşallah çok kasma olmaz şu şeyde ya.
Evet arkadaşlar, yani kasma olması kötü.
De Bruyne. De Bruyne. İleri doğru pas.
Şöyle bir düşünce ama geçmiyor.
Evet, Nesta uzaklaştırdı. Güzel. Vlahovic'den iyi pas. Bir orta, bir kafa gelmedi.
Ruben Dias.
Aldık. Mbappe ve gol!
Ya aga ya, böyle bir şey olabilir mi ya?
Kylian Mbappe. Kylian Mbappe sağ açığa attık. Adam kendine geldi. Evet arkadaşlar, ilk golümüzü atıyoruz. Orada Ruben Dias'ın mı? Birinin hatası geldi. Evet pardon, De Bruyne'nin hatası sonucunda e, Mbappe de alıyor topu ve golünü atıyor. bir sıfır öndeyiz tabii de. Hemen sevinmememiz lazım. Mathieu gibi bir adam geldi. Şu paslara bak yani. Hemen adamın kafasına oturtuyor pasları. E zaten offside'miş.
Offside. Arkadaşlar var ya, şu kasma olmasa güzel oynayacağız. Nasıl ya? Evet, biraz ucu geçmiş arkadaşlar. Tırnağı geçmiş.
Evet, şey atomu geçmiş kanka. Tabii ki de olacak.
<laughs> Hücreleri falan.
Evet, bende de kasmalar giriyor. Yani kötü yani, kasmaları hiç sevmiyoruz.
Ben de. Evet. Bizim korkulu rüyamız.
Aynen. Evet, iyi pasta. Benim hiç şu e, yüksekten ara paslarım hiç geçmiyor ya.
Offside.
Evet. Offside. Neymar offside'a düştü. Ya arkadaşlar aslında bu kadro da fena değil yani. Bu kadroyla oynayabilirim. Çünkü yani Mbappe sağ açığa attık. Belki sağ açıkta bir şeyler yapabilir. Evet, iyi orta.
Aa, Drogba!
Hayır ya. Ya Sommer'in elinden sekti, gol girdi ya.
Drogba! Drogba! Maç daha yeni başlıyor diyor bizim için. Ve Napoli, şey Napoli demişim, Milan formasıyla ilk golü Drogba atıyor. Güzel bir gol ama kaleciden sekiyor. İzleyelim golü. Ruben Dias, şey Hernandez bugün maça iyi başladı.
Ya evet arkadaşlar. Hernandez iyi orta açtı da Sommer'in elinden sekti. Gol girdi.
Orada Sommer'den mi sekmiş ya? Çok böyle
Evet kanka, tam yani orada hızlı bir çekimde gösteriyor biraz, o yüzden şey oluyor. Bu arada Ronaldinho güzel geçti. Neymar açamıyor ortasını.
hadi. Hadi bakalım. bir bir oldu.
<coughs> Evet. Güzel paslar. Bir orta. Kafa gelmedi. Kurta biraz garip bir hareket yaptı orada.
Evet. Ya.
Evet. Güzel. Şöyle birazcık arkadaşlarınızı görün. Hiç geçmiyor. Haydi.
Hadi ya.
İyi pastı, geçmedi. Alır mıyız? Bir şey yok topa.
Hernandez.
Hadi geçmez. Haydi beyler. Maç şu an kıran kırana geçiyor.
Orada ikisi de yere düştü. Arkadaşlar bazen böyle ara ara kasmalar giriyor. Oo hocam. Ne?
Ya Alexander Arnold da şey midir nedir ya?
Tamam.
Bayır domuzu gibi dalıyor millete.
Şuralara doğru. Drogba yine vurdu ama kaleci Sommer.
Yani bir zahmet.
Valla Drogba nedense bugün böyle bir istekli gördüm.
Orada Vlahovic'ten güzel pastı, geçmedi.
Ee, arkadaşlar bugün bu arada söylemiştim galiba. Lewandowski'yi de çıkardım. Belki Lewandowski'yi de sokabilirim bugünlük oyuna. Drogba bir orta ama
Oğlum şov yapmayın, hala şov peşindesiniz ya.
ya şu kasma da girmesin ya.
Bir vuruş.
Courtois!
Hayır ya. Abi adam bir atlıyor ayağından çıkıyor.
Courtois!
Bu nasıl bir şey ya?
İzleyelim mi?
Orada Neymar'la iyi geldik arkadaşlar. Kasıyor da bayağı bir.
Courtois son zamanlarda prime açtı. Ama şimdi nazar değmesin. Lan.
Birazcık topu çek ya.
Gördük. Neymar.
Lan nasıl geçiyor abi? Tamam.
Lan. Ya.
Neymar ne yapıyorsun ya? Ya salak mıdır nedir?
Buraya doğru.
Evet arkadaşlar bayağı çekişmeli gidiyor şu an.
Evet.
Vlahovic indir oğlum onu.
Nedense bugün Ruben Dias'la Hernandez'i de iyi gördüm. Yani iyi toplar kapabiliyorlar. Zaten Hernandez asist, asist yaptı. Lan ne yapıyorsun Neymar?
O ne lan?
Yani o da geçse zaten pesi bırakırdım. Evet ya, birazcık şu ara pasları geçsin ya. Hiç geçmiyor bende. Emre kaleden ara pası atıyor, o geçiyor yani.
Bizimkiler iyi çünkü ya. Yani iyi dedim. Ee, yani iyi orta açanlar var. Hayır.
Hadi ve ve gol!
Hayır. Ya bana bak, şey hataya bak, şu hataya ya.
Vlahovic.
Ya bu nasıl bir hata şimdi?
Courtois yapıyor hatasını.
Ya cidden nasıl bir bal bu ya?
Vlahovic atıyor golünü.
Ya arkadaşlar iki golü neredeyse beleş ya.
Vallahi iki gol de beleşti. Şurada Courtois yaptı hatasını. O da da yani tamam, zaten golü de gol yüzde yüz beleş yani, onu kabul ederim de kalecinin çok büyük hatası var.
Ya.
Evet arkadaşlar, iki bir oldu maç. Bastırmaya devam. Vlahovic güzel. Haydi beyler. Aç ortanı. Vur kafayı.
Courtois.
Oha. Courtois ne yapıyorsun? Evet, Courtois hatasını telafi etmeye oynuyor.
İzleyelim mi? Orada kurtardı.
İyi kurtarışlar yaptı.
Arkadaşlar içeri aile bireyim girdi. Yani belki ses çıktıysa kusura bakmayın.
Yok, sıkıntı değil. Zaten yorumları kapatıyorum. Bir şey yazamaz yani kötü niyetli insanlar. Evet, Alexander Arnold açtı ortayı. Bir kafa geldi.
Courtois.
Yetersiz. Evet. Alırsın onu, güzel.
O nasıl açma ya?
Şimdi Neymar. Ya Neymar ya, sen nasıl bir ayaksızsın ya. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk yarı bitti iki bir.
İkinci yarı, ilk yarı bitti arkadaşlar. iki bir galip geldik ilk yarıda. Yani Emre bayağı iyi bastırıyor şu an cidden. Ya açıkçası Emre'den bir gol daha bekliyorum. Ee, şimdilik Vlahovic'i oynatacağım arkadaşlar. Ee, Locatelli e, koyayım aynen. Locatelli girsin oyuna bakalım.
Arkadaşlar ben şimdilik e, şey değişiklik yapmayacağım şimdilik.
Ben de arkadaşlar stopere Van Dijk koyuyorum. Zaten gördüğünüz gibi. Ee, Bruno Fernandes falan, onlara henüz gerek yok. Vlahovic bir dursun bakalım. Yani zaten iyi şey yaptı orada, top aldı, gol attı cidden. Yani Vlahovic'i koymayalı herhalde biraz akıllaşmış. Umarım bu dediğimde yanlış, hatalı olmaz.
Ya bizde de hata var.
Offside.
Offside yok. Ve gol! Ronaldinho! Ronaldinho Gaúcho. Son iki maçta iki gol. Yani unuttum arkadaşlar artık Ronaldinho'nun golü ama e, toplam beş golü var sanırsam ligde. Evet, Mbappe'den muazzam bir orta geldi.
Ya oradan nasıl geçiriyorsun?
Ve şu anda tamam, Mbappe'nin bir gol bir asisti var.
Ben değişiklik yapacağım.
Ee, güzel yani üç bir oldu. Bakalım yani hala öyle çok sevinmeye gerek yok. Emre şimdi üç üç falan yapar yani. Yapmışlığı var yani çok öncelerden. Evet, ben henüz bir değişiklik yapmayacağım. Emre'yi bekliyorum.
Ben Benzema ile Foden koydum.
Tamam.
Kötü oldu ya. Bir anda hazırlıksız, hazırlıksız yaka- yakalandık.
Vallahi orada cidden Mbappe muazzam bir orta açtı. Ve Ronaldinho'dan da sadece dokunmak kaldı. Evet, Arnold indirdi onu. Messi verdi pasını. Mbappe geçemedi de o nasıl oyunda kaldı.
Hayır.
Evet. Güzel ama orada sağ vermiştim ben ya. Geçmedi. Beyler oralar çok boş. Cancelo orta sahaya kadar niye geliyorsun oğlum? Evet.
Ya oğlum ya.
Benzema. Arkadaşlar cidden yani Benzema'dan hani bayağı bir form düşüklüğü var. Yani ligde gol attı mı?
Attı. Bir, iki, iki gol, üç gol attı.
Yani attıysa aynen bir iki gol falan yani attı. Yani küçümsemek anlamında demiyorum ama gerçekten ben bile hayal kırıklığına uğradım Benzema şeyinde. Ya benim oyuncum olsa satmıştım zaten şimdiye kadar. <laughs>
Yok onu satmam ya. Özel kart.
Yani tabii ki de ben de satmam da yani lafın gelişi söylüyorum. Evet. Neymar. Hadi be <laughs> var ya. Bir an iyi gitti top. Şöyle bug'lar oluyor yani kanka. O olacak sandım.
Evet.
Evet, Messi.
Oğlum çok top kaybediyoruz şu anda ya.
Mbappe alır mısın onu, bastır.
Oo hocam.
Oğlum ama adamın ayağına vurma, mal mısın?
Yok oğlum eliyle itti bildiğin.
Ayak ayakla girmedi mi?
Yok eliyle girdi. Böyle eliyle itti.
Evet. Neymar.
Vurdu. Geçmedi. Hadi be. İyi çalım attı ama geçmedi.
Arkadaşlar ya. Şu maçı bırakmayacağım ama çok zor şu an.
Alexander Arnold açtı ortayı. Yanlış kişiye gitti. Mbappe vurdu. Evet, Courtois nedense zorlandı.
Arkadaşlar belki de ya belki de kasma olmasa şu an fark daha farklı olacaktı. Yani gol şey puan durumu.
Puan durumu. Heh.
Yok, puan durumu dedim, yanlış dedim. İşte goller yani belki de bir bir ya da iki bir falan olacaktı da.
Yani evet arkadaşlar.
Hatta bir bir.
Ya bende de kasıyor. Yani şans eseri kasmayan zamanlara denk geldi. Attım goller ama çoğu da öyle.
Ya vallahi bizi
Orada oh. Evet, Locatelli ee, nikaha göndermeye iyi yani vurdu güzel. İşte. Birazcık saçmaladım ama. Van Dijk iyi girdi orada. Evet, aldık.
Aga ya, oh, adamın işini ettiler.
Hoca.
Yok oğlum, orada bir şey yok.
Ayağını sanki müdahale etti. Şeyim, şeyim titreşti yani. Evet. Verdik pası. Vlahovic'ten kötü pas. Evet. Güzel.
Oha hocam.
Şok tam topa. Evet. Ronaldinho. Ronaldinho. Ronaldinho iyi dayandı Matthäus'a karşı. Neymar açtı ortayı. Geçmedi. Hadi be. Geçseydi belki gol olurdu. Evet, aldık.
Hayır oğlum, yapmayın şunları ya.
Evet. Bir vuruş.
Ama oğlum yine bug, ya, bug oluyordu yine ya.
Abi ya artık birisi de girsin ya aga ya.
Niye bu kadar top kaybı yapıyorsunuz?
Aynen, bu maçta birazcık gereksiz top kaybı var Emre'nin takımından. Ee, evet haydi beyler. Ama öyle bir pas vermeni istemiyordum. Evet, güzel pas. Sonunda geçti biri. Onu da alıyorlar anasını satayım. Tamam, çıktı.
Aga ya.
Bir şey denedim. Oh. Yani iyi gitti de tabii olmaz zaten. Hayır.
Ya oğlum.
Offside.
Ya ne offside ya.
Bakalım bir. Evet, girmiş.
Evet arkadaşlar, maçta iyiyiz. Ee, inşallah yani bu maçta kazanıp galibiyet serimizin ikinci maçını yapmak istiyoruz. Evet, çok güzel paslaşmalar. Mbappe açtı ortayı ve kendi kalecilerine gol.
Ya o ne ya? O ne ya? Ya çok şanssızız bu maç ya.
Evet, Rüdiger'in hatası sonucu dört bir oluyor.
Abi ya böyle bir şey var mı ya?
Evet arkadaşlar, dört bir oldu.
Bu kadar şanssız olduğumuz maç yok ya.
Cidden var ya, Rüdiger de doksan sekizlik stoper.
Var ya bu maçta şanssız olmasaydık bu kadar. Ya cidden farklıydı şu an durumlar ya.
Yani bence kanka siz bu maçta hani yenilirseniz hatalar yüzünden yenilirsiniz. Yani bana öyle geliyor.
Evet, hata yüzünden yenildik zaten. Daha çevirme imkanımız da yok. Atarsak belki bir tane atarız. Ya ne oldu iki o, o ne oldu o ikinci yarıda ya?
Evet, çok güzel müdahale. Hiçbir şey yok. Hayır ya. Helal, ne yapıyorsunuz? Evet.
Hıza bak ya. Van Dijk'te böyle bir hız yok arkadaşlar ya.
Lan Neymar azıcık koş ya. Arkadaşlar ben mi kontrol edemiyorum adamı? Adam mı ayaksız anlamadım ya. Evet, güzel.
Vallahi arkadaşlar bu ikinci maçı yenip artık bizim de şu yenmelere başlamamız lazım ya. Başlamamız lazım. İç sahamızda, yeni iç sahamızda artık o maçı kazanıp yine e, aynı fark yaratacağız yani. Yine arkadaşlar anladınız, konuşamadım, özür dilerim ama ye-, ye-, yenersek yine aramızda yirmi üç puan fark olacak herhalde. Yani yenmeye çalışacağız ve artık galibiyet serisi açmaya çalışacağız biz de. Ya bugün bu maçta biraz dalgınlığımıza geldi. Fur o ne oldu ya?
Penaltı.
Nasıl penaltı abi ya?
Penaltı.
Cidden çıldıracağım ya.
Bakalım mı kanka istersen pozisyona?
Ya ben yanlışlıkla bir şey mi yaptım? Ne yaptım diyorum.
Oha.
Ya cidden daireye falan da tıklamadım ya.
Evet arkadaşlar, penaltı kazandık. Messi. Messi. Bir vuruş ve beş bir oldu. Bu maçta fark açıyoruz arkadaşlar. beş bir oldu. Ve gerçekten uzun zamandır böyle farklar yoktu. Ee, yani avaraj olsa şu an Emre ile aynı puanda olsak herhalde biz birinci oluruz yani o derece. Bu maçta baya.
Arkadaşlar cidden şanssızlıklar üstüne şanssızlıklar ya.
Evet.
Güzel, iyi, iyi şey yaptık. Haydi.
Ha, altıyı da atın bari. Full ortaya da gol attılar neredeyse ya.
Messi, hadi be. Ve arkadaşlar maç bitti. Yani neredeyse yani, yani neredeyse de değil, fark, fark atarak maçı kazandık. Ha, tabii ki de e, daha kesin konuşamam. E, daha önümüzde maçlar var. Zaten Emre ile bir kesin karar aldık ve ligi altmışta bitirmeye karar verdik. E, arkadaşlar gerçekten iyi maçtı bizim adımıza. E, güzel beş birlik bir galibiyetle e, puanımızı e, otuz altıya yükseltiyoruz arkadaşlar. E,
otuz altı mı otuz üç mü?
otuz, pa-, e, evet kanka otuz altı, çünkü en son bak dün
Yani ben daha yeni otuz üç oldum. En son sen yirmi sekiz değil miydin?
<laughs> kanka ne yaptın, o kadar da değil. Şey bak şimdi şöyle oldu. Neyse arkadaşlar biz bunu, e, şey kendi aramızda konuşuruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kapışma liglerimiz devam ediyor ve edecek de. E, hepinizi sevdiğimi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.